Merhaba arkadaşlar, Hipnoz Akademi'ye hoş geldiniz. Yeni nesil soru çözüm serisiyle devam ediyoruz. Bu arada tüm konuların yeni nesil soru çözümlerini yapıyoruz. Özellikle şu anda AYT kampındayız.
Evet, sonlara doğru geldik AYT'de.
Aynen, sonlara doğru geldik. Şimdi türev diyeceğiz bugün yeni nesil sorularıyla. Daha sonra bir de integralimiz var.
Ve AYT kapanış.
AYT kapanış. Sonra da TYT yeni nesil soru çözüm videosu yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Aynı bu seride olduğu gibi eğer TYT soru çözüm videosu da isterseniz bunu yorumlarda mutlaka belirtin. PDF'ler yine aşağıda. Hemen indir PDF'yi. Karşına al. Şu türev kimmiş? Hele bir görelim bakalım. Yeni nesilinde neler oluyormuş. Hemen başlayalım. Koş. İlk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Diyor ki her x elemanıdır. Fx sürekli ve türevli. Şimdi soruyu yukarıdan itibaren adım adım okuyacağız. Diyor ki fx türevli, gx ise sürekli bir fonksiyondur. Yiğit adında bir öğrenci fx eksi f2 eşittir gx çarpı x küp eksi 8 eşitliğini kullanarak f fonksiyonunun x eşittir 2'deki türevini elde etmek istiyor. İşlem adımları aşağıdaki gibidir. Diyor ki fx eksi f2 eşittir gx çarpı şunu bir küp açılımı yapmış.
F2
O da x eksi 2 çarpı x kare artı 2x artı 4. Hatırlamayanlar hatırlatalım.
hatırlatalım.
A küp eksi b küp ifadesini a eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. Doğru mu?
Evet.
Hocam peki bu özdeşliği bilmiyorsak ne yapacağız? Ne yapacağız özdeşliği bilmiyorsak?
Ne yapacağız? Geçeceğiz soruyu.
Öğreneceksin, öğreneceksin. Ne geçmesi?
Geçeceğiz soruyu.
Öyle şey mi olur? Özdeşlik bilmiyorsan bu özdeşliği öğreneceksin. Bu kadar.
Evet, öğrenmek lazım.
Tamam. Aynen öyle. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu dediği gibi x küp eksi 8'i küp açılımından x eksi 2 çarpı x kare artı 2x artı 4 yapmış. Okey, problem yok. Bu x eksi 2'yi karşıya bölü olarak atmış ikinci adımda. Hiçbir sıkıntı yok. Burası böyle kalmış. Sonra limit x 2'ye giderken demiş her iki tarafın 2'ye göre limitini almış. Şurası diyor f türev 2 demektir. Doğru. Burada da diyor g2 çarpı 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı 4. Doğru. 12 çarpı g2. Doğru. Hiçbir sıkıntı yok. Hangi adım hata yapmıştır? Yiğit kardeş hiçbir hata yapmamıştır.
Yapmamıştır.
Aynen öyle. Bunu şöyle yapabiliriz. Bu ifadenin şöyle direkt türevini de alabiliriz. Hani sonuçları bakalım, sağlamasını yapalım. Doğru yapmış mıyız? Şimdi bunun karşılıklı türevini alırsak arkadaşlar şurada. Sol tarafta bir f2 var. Bu bir sabit sayıdır. Türevi 0 olacak. Türevini aldığımız zaman f türevi x ifadesi eşittir. Birincinin türevi g türevi x çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. X küp eksi 8 artı ikincinin türevi 3x kare diyeceğiz. 8'in türevi zaten 0 olacak.
Çarpı kendisi.
Çarpı kendisi yani gx diyeceğiz. 2 yerine yazarsak f türev 2, çünkü 2 noktasındaki türevinden bahsediyor. 2 yerine yazarsak ne olur burada?
G türev 2.
G türev 2 çarpı 2'nin küpü eksi 8. Şurası 0 olacak ve gidecek. 4 çarpı 3 12 çarpı G2 diyeceğiz.
Gx.
Otomatikmen sağlanmış oldu. Bir problem yok.
Evet.
Değil mi? Güzel. Diğer sorumuza devam edelim.
Diyor ki A tane öğrencinin her biri n tane eş dikdörtgen çiziyor. N tane. Her bir öğrenci n tane eş dikdörtgen. Önemli bir nokta.
A tane de öğrenci var.
Aynen öyle. Öğrenci sayımız da A tane. Bir öğrencinin dikdörtgenlerin kenarları, birinci öğrencinin dikdörtgenlerinin kenarları x ve 1. İkinci öğrencinin dikdörtgenlerinin kenarı x kare bölü 1 bölü x. Üçüncü öğrenci x küp bölü 1 bölü x kare falan falan diye gelmiş. A'ncı öğrencinin de buymuş. Diyor ki her öğrenci çizdiği dikdörtgenlerin alanları çarpımı. Şimdi birinci öğrenci n tane dikdörtgen çizmişti.
Evet.
Doğru mu? Kenarları da x'e 1'di. Bir tane dikdörtgenin alanı nedir? X.
X'tir.
Diğer dikdörtgenin alanı o da x'tir. Diğer dikdörtgenin alanı o da x'tir. Kaç tane var bundan?
N tane.
N tane var, o da x'tir. Bunların çarpımı x üzeri n olacaktır. Doğru mu?
Evet.
Devam edelim. İkinci öğrencimizin çizdiği dikdörtgenlerin alanları x kare ile 1 bölü x'i çarparsak x kare bölü x olur.
X.
Yani yine x gelecek. Bunun da x, bunun da x, bunun da x. Yani sonuç olarak bu da x üzeri n olacak alanlar çarpımı.
X üzeri N.
Öyle diyor çünkü dikdörtgenlerin alanları çarpımı. Aynı şekilde üçüncü öğrencinin de alanları hep x geliyor bak. Çünkü aşağı ve yukarıya pay ve payda arasında bir fark oluşuyor.
Hı hı.
Otomatikman x kalıyor ve bunun da çarpımları x üzeri n geliyor. Gel gelelim en alt basamağa. En alt basamakta da aynı şekilde x geliyor. Bu şekilde en son x oluyor ve x üzeri n'dir diyeceğiz. Yani x üzeri a bölü x üzeri a eksi 1 de aynı şey olacak. Arada bir fark var çünkü. Tamam. Alanlar çarpımını Murat'a söylüyor. Murat söylenen sonuçları toplayınca bir px polinomunu buluyor. Şimdi sonuçları ne yapacağız? Toplayacağız. Buradaki sonuçları toplarsak ben px polinomunu şöyle yazabilirim. Px eşittir. Kaç tane var burada?
A öğrenci varsa A tane.
A tane de sonuç gelecek. O zaman a çarpı x üzeri n'dir benim px polinomum. Peki neyi soruyor kardeşim? P türev x hangisidir? Türevini alalım. P türev x eşittir A çarpı n çarpı x üzeri n eksi 1 diyeceğiz.
A.
Hangisidir demiş. Bu da a çarpı n çarpı x üzeri n eksi 1 Edirne'de var. Şurada şöyle bir şey var. Farklı öğrencilerin çizdiği dikdörtgenler birbirlerinden farklıdır. Zaten bu olmak aynen bu olmazsa zaten soru bayağı sıkıntılı olur.
Kenarlar farklı zaten. Evet.
Anlaşıldı.
Evet, çok basit.
Güzel soru. Güzel. Devam edelim. Yukarıda birim kareli zeminde f ve g fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Buna göre demiş işleminin sonucu kaçtır? Şimdi sen bu soruyu görünce diyorsun ki Allah senin diye. Şimdi
Yavaş yavaş başlıyoruz yani.
grafik var ya. Şimdi grafik olunca tedirgin olunur mu? Evet. Grafiğin kendisi biraz sıkıntı, ürkütücü.
Ürkütücü.
Ama grafikler özellikle türevde diğerlerinde olduğu gibi basit yöntemleri var. Küçük, yani grafiğin mantığını anlasan dersin ki keşke hemen her soru grafikten çıksa dersin yani. Çünkü her şey orada açık veriliyor. Mesela bakalım bu soruya.
Diyor ki öncelikle diyor F6'yı bulalım. Tek tek yazalım. F6 değeri kardeşim. F fonksiyonuna bakalım. F fonksiyonu şuradaki kırmızı fonksiyon.
Hı hı.
6 değeri bunlar birim kareli bir zemin gördüğünüz üzerine. O zaman 6 yerine yazdığım zaman 1, 2, 3 yani şu karşısı 3 ise şu nokta F'de 6,3 noktası. F6 3'e eşit. Güzel. Şimdi diyor ki G türev 6. Dostum G türev 6 demek bu fonksiyonun eğimi demek. Bir fonksiyon türev demek eğim demek. Bunu aklına sok. Türev dedim eğim diyeceksin. Ne yapacaksın? Türev eğim. Ne diyeceksin? Türev eğim. Anlaştık mı? Şimdi aynı şekilde burada bir türev var. Türevin eğim olduğunu bileceğiz. G türev 6 demek bu doğrunun eğimini soruyor. Yani bu bölgedeki doğrunun eğimi. Doğrunun eğimi her yerde sabit. İlk bulduğun yerde bir tane üçgen oluştur mesela. Şurada bir tane üçgen oluşturabilirim.
Hı hı.
Şöyle bir üçgen. Şurası 2 birim. Şurası da 1, 2, 3, 4 birim. Doğru mu? Buranın eğimi şurası alfadan bulunur.
1 bölü 2.
1 bölü 2 eğim. Eğim 1 bölü 2 ise doğruda her yerde 1 bölü 2'dir. Otomatikmen g türev 6'ya ben 1 bölü 2'dir diyebilirim. İşte bir sıkıntı olmaz.
Tanjant alfasını aldık yani.
Yes, onu belirtelim. Eğim dediğimiz zaman tanjant alfa diyoruz.
Evet.
Devam edelim. F türev 1. Şimdi f türev 1. Türev dedim. Direkt ben aklına ne geldi?
Eğim.
Eğim. Hemen tekrar eğime bakalım. Eğimde f türev 1 noktası f fonksiyonuna bakalım burada. 1 dediğin yer şurada. Yani grafiğin şu kırılmadan önceki şu bölgesinin eğimini bulmamız lazım. Şöyle bir tane şuradan fonksiyon oluşturalım yine.
Hı.
Buradaki eğim yine şurada alfa olur. 2 bölü 1 yani eğim burada ne gelecek?
1. 2.
2. O zaman ben burada f türev 1 dediğim yere ne diyebilirim?
2.
2 diyebilirim. Tabi burada eğrinin sağa mı sola mı yatık olduğu, yani alfanın geniş mi dar mı olduğu çok önemli.
Önemli.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. G türev 1'e bakalım. G türev 1 değeri. Şimdi G türev 1, G fonksiyonu mavi fonksiyondu. G'de türevinde 1 demek, bak dikkat edin şurayı sileyim. Şu fonksiyon. Doğru mu?
Sola yatık.
Aynen. Yani tanjantı geniş açı. Hiç bunu karıştırmayacağız. Eğimi bulacağız. Önüne bir eksi koyacağız. Bu kadar. Şimdi burada fonksiyonda bir tane üçgen oluşturmamız lazım. Bu üçgeni de sanki şuradan oluşturabilirim gibi. Şurada çünkü bir alfa açımız olacak.
Hı hı.
Şurası 2. Şurası da 2. Yani buranın eğimi 1 gelecek. Sola yatık olduğu için eksi 1 diyeceğiz.
Eksi
Çok güzel. G türevi 1'e de eksi 1 dedik. Şimdi bunların hepsini getirip yerine yazacağız. F6 değeri 3 çarpı G türev 6 değeri 1 bölü 2 bölü F türev 1 değeri 2, G türev 1 değeri eksi 1.
3. 1. Eksi 1.
O zaman 3 bölü 2 bölü 1'den cevap ne gelecek? 3 bölü 2 diyeceğiz.
3 bölü 2.
Hemen öyle eğimi, grafiği gördüğün zaman kafan karışmasın. Zor bir soru mu? Gerçekten.
Yok, güzelmiş bu soru.
Gerçekten zor bir soru değil.
Sevdik.
Sadece konuyu bileceksin. Türevin eğimi olduğunu, mantığını anlayacaksın. ÖSYM hiçbir zaman sana ezberleten, yani ezbere çözebileceğin bir soru sormaz matematikte. Yani sorduğu kolay soruda bile konu bilgini sana sorgulamanı sağlar. Ve mantığını bilmiyorsan da seni avlar.
Devam edelim Sazan. Diğer soruya geçelim bakalım. Aşağıda yuvarlak bir masa gösterilmiştir. Teşekkürler. Masanın daire biçimindeki yüzeyinin çevresinde bant çekmenin maliyeti her bir metre uzunluk için 2 TL. Şunu bir yapalım. Şimdi yüzeyin çevresine bant çekme maliyeti her bir metre uzunluk için 2 TL'ymiş. Buraya kadar bir problem yok. Devam edelim. Masanın yüzeyini boyama maliyeti. Burada yüzeyini boyayacağız. Yani bir alan boyaması var.
Hı hı.
Aklıma o geldi. Yüzeyini boyama maliyeti ise her bir metrekare için 1 TL. Şimdi iki tanesi de benim kafamda artık belirdi.
Birinde çevre bulacağız. Diğerinde de alan bulacağız.
Alan bulacağız. Bu masanın boyama maliyeti ve bant maliyeti masanın yarıçapı ile ilgili bir şeydir. Masa ne kadar büyük olursa maliyet o derecede artacaktır. Peki o zaman ben bu şurası şöyle O noktası olsun ve ben bu masanın maliyet, yani maliyetimdeki temel unsur olan yarıçapı R olarak aldık.
Yarıçapı R al.
Şimdi öncelikle çevreden gidelim. Çevre dediğimiz zaman bu zımbırtının çevresi 2 pi r.
2 pi R.
Şuraya da bir maliyet kutusu açalım. Maliyet diyelim. Şimdi yarıçap 2 pi r olan bir dairenin çevresine hani her bir bant çekme 1 metreye 2 lira değil miydi?
Hı hı.
O zaman bunun maliyeti 4 pi r TL. Çünkü bu çevre santimetre cinsinden ya da metre cinsinden düşün. Bu metre diyelim.
Hı hı.
2 pi r'nin her bir metresi 2 liraysa bunu 2 ile çarptığım zaman 4 pi r bunun maliyeti. Şimdi alanına bakalım. Alanda pi çarpı r kare.
R kare.
Güzel. R'yi bilmiyorum ama. Alan için masanı boyama maliyeti de 1 liraymış. Çünkü boyama alanda yapılacak. Çarpı 1 diyeceğim. Bu da masanın boyama maliyeti pi r kare. Şimdi türevde alanda bir şey var arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz bunu ama neyin max neyin min olmasını istiyorsan türevini alacaksın ve sıfıra eşitleyeceksin. Peki hemen yapalım o zaman. Burasını yazıyorum. 4 tane pi r kare, 4 tane pi r eksi pi r karenin türevini ne yapacağız abicim? Sıfıra eşitleyeceğiz. Çok güzel. Türevini alalım bunun. 4 pi eksi 2 pi r'yi sıfıra eşitledik. Doğru mu? Buradan r'yi 2 buluruz.
Gönderdik. Evet.
R'yi 2 bulduktan sonra senden adam şu maliyetin ne kadar fazla olduğunu, en çok kaç TL olabilir diyor. Bunun maksimum olduğunu sorduğu için getirdik bu 2'yi burada yerine yazdık. Bu da ne yapar? 8 pi eksi 4 pi, buradan da maliyet kaça eşit olacak?
4 pi. 4 pi.
4 pi'ye eşit olacak diyeceksin. Anlaşılmayan bir yer yoktur umarım.
Yok.
Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuz ne diyecek?
Hemen geçtik. Yukarıda bir kenarı x birim olan düzgün altıgen şeklinde bir ayna gösterilmiştir. Tamam. Aynanın çevresine ahşap çerçeve yapmanın maliyeti her bir metre uzunluk için 3 TL. Ayna maliyeti ise her bir metrekare için 1 TL'dir. Buna göre böyle bir aynanın çerçeve maliyeti ayna maliyetinden kaç TL daha pahalı olur? Şimdi yine söylüyorum bak abicim, neyin max neyin min olmasını istiyorsa adam o denklemi kuracaksın. Türevini sıfıra eşitleyeceksin. Bunun mantığını da anlatacağım birazdan. Hatta şimdi anlatayım neden türevini sıfıra eşitliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun pahalı ya da ucuz olmasını sağlayan bir denklem kur diyoruz ve bu denklemin türevini sıfıra eşitle diyoruz değil mi?
Evet.
Bu kurulduğumuz denklemin bir neyi vardır? Grafiği vardır. Doğru mu? Bu grafiği mesela burada denklemi kur demişiz. Denklemin türevini sıfıra eşitledik. Bunun grafiği şöyle bir grafik diyelim. İşte bize bu tepe ve çukur noktalarını soruyor. Tepe ve çukur noktalarında eğim sıfır olduğu için türevinin sıfıra eşitlediğim noktalar olmuş oluyor otomatikmen. Yani max min noktaları.
En pahalı, evet, en pahalı ya da en ucuz.
Aynen, en pahalı ya da en ucuz noktaları olmuş oluyor. Hemen devam edelim. Diyor ki bir kenarı x birim. Okey. Tek tek bakalım. Aynanın çevresinde ahşap çerçeve yapmanın maliyeti. Şimdi ahşap çerçeve yapmanın maliyeti bu arada nereye? Çevresine şöyle. Maliyeti her bir metre uzunluk için 3 TL.
Yani 6x.
Aynen. Onları artık birazdan tek tek hesaplayalım.
Hı hı.
Ayna maliyeti ise her bir metre için bir metrekare için 1 TL. Şimdi öncelikle yine bir hesaplayalım. Önce çevreden gidelim. Çevre dediğimiz zaman çevrenin uzunluğu mesela her bir metre uzunluk, şuraya metre diyelim.
Hı hı.
Her bir metre uzunluk için o zaman bunun çevresi 6x. Doğru mu? TL karşılığına bakalım. Her bir metre için 3 TL ise 6x çarpı 3'ten şöyle nokta koyalım 3'ten. Bunun maliyeti 18x TL.
18.
Peki devam edelim. Ayna maliyeti. Aynaya bakalım. Bunun alanını bulmamız lazım.
Evet, eşkenar şey.
6 tane eşkenar üçgen oluşuyor değil mi?
Evet, düzgün altıgende 6 eşkenar üçgen.
6x kare kök 3 bölü 4 desek bunun alanına da bir şey olmaz herhalde. Yani 3 bölü 2x kare olur. Bunun da maliyeti çarpı 1 dersek o da ne gelecek? 3x kare kök 3 bölü 2'dir diyeceğiz. Sadeleştirdik 2 ile 3'ü. Bu TL cinsinden diyor ki bak. Bir aynanın çerçeve maliyeti ayna maliyetinden. Şimdi çerçeve maliyeti 18x. Eksi ayna maliyeti şurada. 3x kare kök 3 bölü 2. Şunun türevini ne yapacağım abicim?
0 eşitleyeceğiz.
Sıfıra eşitleyeceğim. Değil mi? Çünkü denklemi bu, benden istediği şey bu. Türevini alırsam 18 eksi şu 2x'in 2'si başa geçer. 2'ler gider. 3 kök 3 eşittir 0.
X var bir de.
Bir de şurada x'imiz var. Aynen öyle. Bunu karşıya atalım. Şöyle mi olacak? 3 kök 3x eşittir 18. Bununla bu birbirini götürdü. 6. 6 bölü kök 3 x eşittir 2 kök 3'tür diyeceğiz.
2 kök 3.
Bunu yazdık. Süper. Yani kenarımızın max min değerini veren nokta x eşittir 2 kök 3 noktası. Bunu getireceğiz. Şurada denklemimizde yerine yazacağız. Yapacağımız olay bu. Yerine yazarsak bunu denklemimizde 36 kök 3 eksi 3 çarpı x'in karesi 12 çarpı kök 3 bölü 2. Şundan şu gitti 6. Burası 18 kök 3. 36 kök 3 eksi 18 kök 3 18 kök 3'tür diyeceğiz.
18 kök 3.
Demek ki çevre maliyeti ayna maliyetinden en fazla 18 kök 3 zımbırtı olur.
Pahalıyım.
Yani kenar 2 kök 3 olursa bu aynanın bu şekilde en pahalı noktaya ulaşmış oluyor.
Hı hı.
Böyle bir şey elde ettik. Hangi aynacı bunu kullanıyor bilmiyorum ama biz bulduk.
Türevleyerek yapıyor. İşte hayatın neresinde kullanıyoruz?
Evet, doğru.
Biz bu matematiği nerede kullanıyoruz?
<laughs> Matematik hayatın neresinde?
Türev.
İşte burada.
Türev nerede?
Hindistan'da var değil mi? Geçen gördüm. Gelin matematik problemi sormuş damada.
Evet.
Damat matematik problemini bilemeyince düğün iptal edilmiş. Erkekler dikkat edin bu duruma. O yüzden öğrenin. Türev her yerde. Matematik her yerde.
Evet.
Hadi bakalım devam edelim. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuzda diyor ki aşağıda bir dağın kesiti gösterilmiştir. Teşekkürler. Bir uçak gelmiş. Bir eğriye teğet gitmiş. Hemen bak türev eşittir ne dedin? Eğim.
Eğim dedik.
Bu çok önemli. Bunu unutmayacağız. Cebimizde kaldı ve devam edelim. Şimdi diyor ki gösterilen kesitte 3. dereceden bir polinom fonksiyonunun grafiğinin bir kısmıdır. Teşekkürler. Uçak D doğrusundan pistin D noktasından geliyor. A noktasına gelince belirli bir açıyla havalanıyor. Burada uçak havalanmaya başlıyor ve doğrusal bir yol izleyerek dağı teğet geçmiştir. Bu bir dağ. Şöyle yazayım dağ. Bu dağı teğet geçmiş burada. Güzel. D doğrusu x ekseni kabul edilirse teğet noktanın apsisi hangisi gibi olabilir? Birinci olarak bu buradan çizeceğim teğet demek ki şurada bir tepe noktası var. Şurada da kök var. Doğru mu?
Hı hı.
Şu ikisi arasında bir nokta olacak. Kesinlikle teğet olduğu yer.
Evet.
Peki. Şimdi bu x küp eksi 9x fonksiyonunun grafiği nasıl olur? Önce buna bir bakalım. Onun grafiğini bir çizelim. O zaman bunu şöyle bir x parantezine aldım. X kare eksi 9 eşittir 0 dedim. X eşittir 0 bir kökü, x eşittir 3 ve x eşittir eksi 3 ayrı iki tane kökü. Bunu buradan çizdik. Şöyle bir grafiğine bakacağım bunun.
Hatta şunu birazcık daha ortalı çizmek istiyorum. Çünkü grafik nereden olacağını bilmiyorum.
Eksi 3 var.
Aynen. Şurası eksi 3 noktası. Şurası 0 noktası. Şurası da artı 3 noktası. Başka sayısı pozitif olacak. Zaten otomatikman şuradan gelecek. Yerine yazarak da bulabilirsiniz bunu. Buradan geldi. Döndü şuraya. Buradan da böyle tekrar gitti. İğrenç çizdim ama oldu.
Olacak. Daha iyi olacak.
Şimdi dağın yukarı, dağ dediğin yukarıya doğru olacak. Aşağı doğru dağ olmaz. Demek ki grafik burası değil. Grafik şu bölge.
Eksi 3 ile 0 arası.
Demek ki aynen B noktası eksi 3, C noktası 0. Şimdi bu teğet geçen nokta kesinlikle eksi 3'ten küçük olacak. Eksi 2 olabilir mesela.
Evet.
Eksi 1 olabilir. Eksi 1 olabilir mi bilmiyorum yani. Bakacağız. Yani şu orta noktası. Orta noktası şurası da 0, 1,5 yani 3 bölü 2. Hatta şöyle yazayım. Eksi 1,5 diyelim buraya.
Evet.
Demek ki eksi 3'ten büyük olacak. Eksi 1,5'tan da küçük olacak. Doğru mu? Bu aralıkta bir değer olması lazım. Hemen şıklara bakıyorum. Eksi 5, eksi 4. O bunlar olmaz. Eksi 3 olmaz. Eksi 2 olabilir. Eksi 1 olmaz. Neden? Eksi 1 bu tarafta bir yerdedir.
1,5'tan başlıyor.
Olmaz. Demek ki eksi 2 olabilir diyeceğiz. Anlaştık.
Evet.
Güzel. Hemen diğer soruya geçelim. Bir helikopter izlediği doğrusal rotadan A noktasına alfa dar açısı kadar saparak yeni bir doğrusal rota izlemiştir. B noktasına gelince bu rotadan 90 derece sapıp yine doğrusal bir rota izleyerek ilk rotasına dönüşmüştür. Okey. AB mesafesi BC mesafesinden 1 kilometre daha uzundur. Şimdi AB mesafesi BC'den 1 kilometre daha uzun.
Uzun.
Şimdi BC mesela yol x olsa bu x artı 1 olacak. Güzel. Diyor ki 4 tane tan kare alfa artı kot alfa işleminin sonucu en az olduğunda, öf bir türev var ki burada. <laughs>
O trigonometri girdi işin içine.
Şimdi trigonometri alfa yazacağız. Bir de onun bir uzun bir türev alacak. İşlem hatası yapmazsak soruyu doğru çıkartacağımıza inanıyorum. Ama işlem hatası yapmamamız lazım. İşleminin sonucu en az olduğunda. Şimdi bunun sonucu en az olacaksa ben bunun türevini sıfıra eşitleyeceğim. Çünkü ben buranın minimum olmasını istiyorum. Bunun türevini ne yapacağım? Sıfıra eşitleyeceğim. Böyle olursa AC kaç kilometre olur? Tamam bakalım. Öncelikle bir tanjant alfayı bulalım. Tanjant alfa dediğimiz ifade x bölü x artı 1.
X bölü x artı 1.
O zaman kotanjant alfa dediğimiz ifade de x artı 1 bölü x, parçalayalım bunu da.
X artı 1 bölü x.
Şöyle parçalarsak 1 artı 1 bölü x'tir diyeceğiz.
1 artı 1 bölü x.
Şimdi yerine yazalım. 4 çarpı x kare bölü x artı 1'in karesi, değil mi? Artı kotanjant alfa 1 artı 1 bölü x'in türevini ne yapacağız?
0'a
Sıfıra eşitleyeceğiz. Evet, şimdi çılgın bir parti yapacağız burada.
Adım adım yazalım. Buranın türevini alırsak arkadaşlar, bölümün türevi var.
Bölümün türevi.
Biraz da uğraştıracağız. Yapacak bir şey yok artık. Birincinin türevi, yani birinci dediğimiz ifade şu yukarıyı komple alalım.
Hı hı.
Birincinin türevi 8x çarpı ikinciyi aynen yazdım.
8x.
X artı 1'in karesi eksi ikincinin türevi x artı 1 çarpı bunun içinin türevi de 1 olduğu için 1.
2 çarpı x 1.
Şöyle şöyle yazayım. Çarpı birincinin aynısı 4x kare. Bölü diyeceğiz arkadaşlar. Bölü x artı 1'in aynen öyle karesinin karesi dördüncü kuvveti.
X artı 1'in dördüncü kuvveti.
Şurada 1'in türevine geçtik. 0 oldu. 1 bölü x'in türevi. Ben bunu şöyle yazmak istiyorum. Bu x üzeri eksi 1'dir. Türevini alırsam da üst yanına gelir. Eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2 olur. Yani eksi 1 bölü x kare gelir. Eksi 1 bölü x kareyi sıfıra eşitleyeceğiz. Çok güzel. Şimdi bizim bir ortak parantez falan bir şeyler yapsak iyi olacak.
X artı 1.
X artı 1'ler ortak. X'ler ortak.
8'ler ortak.
8'ler ortak. Çok güzel. Şimdi bu parantez almamız lazım. Yoksa açarak da olur da biraz uğraştırır.
Uzar.
Aynen atalım karşıya. Hemen şurada. Ne yaptık? 8'lerimiz ortak, x'lerimiz ortak, x artı 1'lerimiz ortak dedik.
Hı hı.
Güzel. Şimdi burada 8'imiz gidecek, x'imiz gidecek.
X artı 1 var.
X artı 1'in ikinci kuvvetinden birinci kuvvete düşecek. X artı 1 kaldı. Eksi diyorum. 4x kare şunla şu gitti. 8'imiz gitti.
X'in 1'e gitti.
X'in 1'i gitti. X artı 1 tamamen gitti. Buradan aldım.
X
Eksi x kaldı. Bölü dedik abicim. Aşağısı da x artı 1 üzeri 4 dedik. Eşittir. Şunu karşıya atalım. 1 bölü x kare.
1 bölü x kare.
Şimdi şu abiyle şunun bir kuvveti gitti. Şurası 3 oldu. Şu eksi x ile şu artı x birbirini götürdü. Burası 1 kaldı. İşleme bir etkisi yok. Son halini bir yazmak istiyorum buraya. 8x bölü x artı 1'in küpü neye eşit oldu? 1 bölü x kareye.
1 bölü x kare.
Hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım.
8x küp.
8x küp eşittir x artı 1'in küptürüğü geldi. Her iki tarafın küp kökünü alalım.
Köklerini alabiliriz.
Aynen şöyle küp kökünü alalım her iki tarafın.
2x
Alırsak da ne olacak? 2x eşittir x artı 1.
x artı 1.
X eşittir neye gelecek? 1'e.
1.
Of. Sonunda.
Ulaştık.
Aynen.
Bir de bunu yerine yazacağız.
Şimdi aynen öyle. AC yolu kaç olur? Şimdi bunu yerine yazarsak 1 1 daha burası 2 oldu.
2
Şurası da 1 oldu.
kök 5.
AC yolu 4 kök 5'tir diyeceğiz. Öyle zor mor değil. Tribe girme.
<laughs> Yok canım, ne yaptık ki şurada?
Hiçbir şey yapmadık. Sadece türev aldık. Sen de aynı şekilde türevi hatasız alırsan görüyorsun. Soruda yani türevde işlem hatası yapmazsan sıkıntı olmaz. Tekrar ediyorum. Neyin max, neyin min olmasını istiyorsan türevini al, sıfıra eşitle. Bunu buraya böyle yaz böyle. Anlaştık. Diğer soruyla devam edelim arkadaşlar.
Bakalım adam bize diğer soruda ne diyormuş? Geçtik. Mert'in bir hedefi vurma olasılığı A'dır. Olasılığı gördün. Hemen bir tribe girdin. Olasılığı görür görmez. Şimdi arkadaşlar bu olasılıkta ne yapacağız? Bir sakince bir izleyelim. Diyor ki Mert'in hedefi vurma olasılığı A'dır. Hedefi 3 atış yapan Mert'in yalnızca 3. atışta hedefi vurma olasılığı en çok kaçtır? Şimdi Mert'in 3. atışta hedefi vurma olasılığını arıyorum ben. Ne yapacağım? O zaman Mert diyeceğim ki 1. atışta vuramayacak. Çünkü yalnız 3. atışta vuracak.
Hı hı.
1. atışta vuramayacak. 2. atışta vuramayacak. Ama 3. atışta şurası 1, şurası 2, şurası 3. atışlarımız olsun şöyle. 3. atışta hedefi vuracak. Şimdi Mert'in hedefi vurma olasılığı A ise hedefi vuramama olasılığı 1 eksi A'dır.
Evet, olasılık.
Kesin olay aynı.
Hı hı.
Şimdi ben burada birinci atışta vuramayacaksam 1 eksi A. İkinci atışta vuramayacaksam yine 1 eksi A. Üçüncü atışta vuracaksam A.
A.
Şimdi bu zımbırtıyı yaparsak bu da 1 eksi A'nın parantez karesi çarpı A. Bunun
En çok.
en çok kaçtır diyor. Yani üçüncü hedefi
Türevini al sıfır işte.
aynen öyle. Üçüncü atışta hedefi vurma olasılığının denklemi bu olduğu için türevini sıfıra eşitleyeceğiz. Ağzım dedi ki boş ver yeter bu çocuklara <laughs> yazık. Alalım türevini, bir çarpım türevi yapalım. Birincinin türevi acaba açık mı türev alsak?
2
İkisi de olabilir.
açalım.
Açalım ya. 1 eksi 2 tane a artı a kare. Bunu da bir daha a ile çarpacağız ve türevini alacağız şu şekilde.
Çarpı A.
Bu da a eksi 2 tane a kare artı a küpün türevini sıfıra eşitleyeceğiz. Yani birincinin türevi ikincinin türevi yapmak istemediğim için. 1 eksi 4a artı 3 tane a kare eşittir 0 oldu. Çarpanlarını ayıralım. 1'e 1. Eksi 4a olacak.
3A.
Eksi 3a'ya eksi a diyelim. A değerini burada bir 1 buluruz. A değerini bir de burada kaç buluruz?
1 bölü 3.
1 bölü 3 buluruz. Arkadaşlar A 1 olamaz. Çünkü A 0 ile 1 aralığında bir de 1 olursa %100 vurmuş olur.
Hı hı.
Olmaz yani. 1 olmaz. Demek ki A değeri 1 bölü 3'müş.
1 bölü 3.
Hedefi vurma olasılığı nedir? Keşke şurada 1 bölü 3 de olsaydı neşeli olurdu. Böyle seni sazan gibi avlarlardı.
Tak diye bir şey.
Bak Sazik senden A'yı sormuyor.
İyi misiniz, kötü müsünüz?
Senden 3. atışta vurma olasılığını soruyor. İzle. A 1 bölü 3 ise yerine yazacağız. Şurası 1 bölü 3. Bak vurma olasılığı 1 bölü 3. Çünkü vurma olasılığı A'ydı. A 1 bölü 3 ise yani artı vurmama olasılığı da 2 bölü 3'tür. Doğru mu?
Evet.
O zaman yazalım. Hatta şurada yazayım. Umarım kafanız karışmaz. Vuramayacak, vuramayacak, vuracak. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. 4 bölü 27'dir diyeceğiz bu adamın 3.
27.
atışta hedefi vurma olasılığına.
Anlaşıldı umarım.
Çok güzel sorulardı.
Yine mükemmel sorular hazırladık. Dediğim gibi mutlaka bu soruları izledikten sonra diğer videolarında yeni nesillerine bak. PDF'yi indirerek çalış ki daha iyi olsun. Anlamadığın bir yer olursa yorumlara yazabilirsin. Kendine dikkat et. Görüşürüz.